Evet sevgili dostlar, bugün 11 Nisan 2021 Pazar. Ya vallahi Nisan demeye şahit ister. Hala tüm Türkiye, Avrupa ve bence tüm dünyada iklimler değişti arkadaşlar. Gerçekten yaz değil de ilkbaharda kış havası yaşıyoruz. Her yerlerden kar görüntüleri, kar resimleri geliyor Nisan ayında. Gerçekten şaşırtıcı. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bilmiyorum vallahi, bu konuya bir el atılması lazım bence. Gördüğünüz üzere, buradan da anlaşıldığı üzere oyun kuşu kümesindeyiz. Ve bunu beni takip edenler iyi bilir. Bunun anlamı da buradan sizden gelenler bölümüne seslenmek. Evet dostlarım, sizlerin sayesinde güzel yorumlar alıyorum. Güzel videolar geliyor. Tek tek işleyip çalışmaya çalışıyorum, yüklemeye çalışıyorum. Ve herkese, emeği geçen herkese de şimdiden teşekkür ederim. Yavaş yavaş videolarım gelmeye başladı. Söz veren arkadaşlar var. İnşallah tek tek sizlerle paylaşacağım. Ama benim burada amacım arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Kimsenin kuşunu, kimsenin kümesini, kimsenin beslediği yeri ne irdelemek, ne küçümsemek, ne büyütmek. Yani benim öyle bir amacım yok. Zaten o amaçla birisi olsam emin olun hani şunlardan başka bir şey paylaşmam veya ne bileyim kendimden başka bir şey paylaşmam. Ama bence güzel bir akım oldu arkadaşlar. Ve böyle böyle devam edecek. Ama sanmayın ki sadece bu sizden gelenler bölümüyle devam edeceğiz. Benim tabii biliyorsunuz iki tür oyun kuşları, oyun kuşum ve posta olmak üzere iki cins güvercin besliyorum. Gerçekten de bunu bazı arkadaşlarım da söylüyor. Yani ikisinde de bir şeyleri becerebilmek, yapabilmek gerçekten biraz kabiliyet istiyor. Burada şimdi mütevazı olamayacağım ve bunu yaptığıma inanıyorum. Ve arkadaşlar geçen de söylediğim gibi bu internet alemi güzel bir alem aslında, iyi kullanıldığı takdirde. Bakınız dünyanın her yerinden videolar gelecek, ben emin olun. Ve benim bir projem var. Türkiye'de 81 il mi var? 81 ilden arkadaş, dost ve video bulmaya çalışacağım. Tamam mı dostlarım? Ben biliyorsunuz şey değilim yani. Şu olsun bu olsun diye herkesin gönderdiğine, yaptığına saygım. Özellikle oyun kuşu besleyene ayrı bir saygım var. Çünkü gerçekten ayrı bir meziyet dostlar. Yani bunu yer lazım, iş lazım, mekan lazım, kaliteli istiyorsan maddiyat lazım. Ve onun için bunun zorluklarını bildiğim için böyle bir karar aldım. Yani sizden gelenler bölümü herkes ne beslediğini ve nerelerde kimlerin ne beslediğini görsün istiyorum. Ve şimdi esas konuya gelirsek bugünkü konuğum da Ankara. Ankara'dan daha doğrusu Ömer Çetin. Benim Bayağıdır tanıdığım bir kardeşim. Kardeşim diyorum, ben de yaşça ufak. Kendisi mütevazi, kendi çapında bu işi yapmaya çalışan ve emek veren bir emekçi kardeşim. Ve güzel işler çıkarıyor, güzel kuşlar uçuruyor orada. Ben kendim gitmek nasip olmadı daha yanına ama buradan benim can dostum Haydar var. Biliyorsunuz bazı çekimlerimde yardımcı olmuştu bana. O yanına gitme fırsatı oldu. Onu güzel ağırladı, etti ve öyle muhabbetler oldu. Şimdi ve arkadaşlığımız, kardeşliğimiz daha devam ediyor. Ve şimdi Ömer Çetin'de sıra. Yani sıra Ankara'da. Hadi bakalım arkadaşlar. Hep birlikte Ankara'ya Ömer Çetin'i seyretmeye. Seyretmekte kalın ve takipte kalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Aferin lan. Ankara'dan bu işe gönül vermiş herkese selamlar olsun. İster Türkiye içi 81 ilimiz olsun, isterse Avrupa'da olan abilerimiz, kardeşlerimiz, hepsine selam ve saygılarımı sunuyorum. Hollanda'da olan Ergunay Sarı abim bir etkinlik başlatmış. Bizim de bu etkinliğe bir nebze faydamız olursa ne ala. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim beslediğimiz kuşlar genelde oyun kuşları. Oyun kuşu zaten çoğu insan bilir ki zor iş. Yani her kuş oynayacak diye bir kaydı yok. En iyi kuşu birbirine vurursun. Altından farklı yavru gelir. Ama hiç ummadığın bir kuş kendi eş alır. O da farklı bir şeye girer. Farklı bir oyun yapar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim yaşım 43. Kendim bildim bileli de bu kuşlarla uğraşıyorum. Ve genelde yer hakimiyeti olan, uçum gezim olan kuşlara ağırlık veriyorum. Ki ben yerimde size göstereyim. Benim yerim gayet güzel, açık. <clears throat> Yani buraya hemen hemen çoğu kuş oynar. Lakin şöyle bir sorunumuz var. Bizim burada da 500 metreye gelelim. 500 metreye gelelim olsun, karşı taraf olsun. Ki zaten karşıda derneğimiz var. Abdulhamcan Derneği. Orada da bayağı bir kuşçu var. Yani uçurduğumuz zaman biz bu ortada kalıyoruz. Ortada.
Ona rağmen ben size onu anlatmak isteyeceğim şimdi. Ona rağmen yani yan taraftaki Remzi Şahin var abim. İyi bir abim, sevdiğim bir abim. Yan tarafımızda Hamza kardeşimiz var. Hepimiz beraber kuş uçurabiliyoruz. Dostluk çerçevesinde tabii ki. Lakin bizim kuşlarımız şu gördüğünüz sera alanında dönerler. Onlarınki kendine döner. Bizim kuşlarımız kendine döner. Eğer ki teke kuşu attık da onların kuşuna takılıyorsa, ki zaten o tekte değil, bizim yanılma olayımızdır. Dediğim gibi kuşta öncelik benim, yani herkesin şahsi görüşü farklıdır. Benim görüşüm kuşun yer hakimiyeti. Kuşta yer hakimiyeti olması lazım. Ben buraya konan kuşu beslemem. Niye? Çünkü yeri burası. Tamam, biraz ilerisine inebilir. Beslediğim yerde burası arkadaşlar. Büyük bir konteynerim var. 4-5 bölme, 6 bölme, birazdan göstereceğim. Yavrular ayrı, erkekler dişiler ayrı ki ben yeni attım zaten erkeğe dişi. Fazla da yavru almayacağım. Yani şu gördüğünüz karşı tarafta şu anda kazlar var. Onlar kalktıktan sonra da yavruları dişi erkekli olarak, bakın özellikle söylüyorum. Dişi bölümü ayrı olacak. Erkek bölümü ayrı olacak. Birbirinin sesini duymayacak ve kızgınlaşmayacak. Eğer ki yaptığımız hataları söylüyorum ben size. Yavru kuşu ekelerin yanında uçurmaya çalışırsak o kuş çabuk kızar ve ondan da bir halt anlamaz. Şapşapa düşer. Gelelim beslediğimiz kuşlara arkadaşlar. Ben size şöyle birkaç kuş tarif edeceğim. Yani ne zamandan beslediğimi, ne zamandan beri beslediğimde siz iyi kötü tahmin edersiniz. Benim en büyük erkeğim bu. Yani bu dumanlıların, ki içeride de var. Hepsini çıkartmadım. Hava yağıştı çünkü. İçinde kalkacak kuşlar var. Benim en büyük erkeğim bu arkadaşlar. Ve bu erkeğim de şu anda 19 yaşında. Abartmıyorum. Bu kuş 19 yaşında. Ki ben bunun 9 yaşına kadar uçmuş bir kuş. Videolarda sayfamda mevcut. Bunun yavrusu da uçmuş bir kuş. Ondan sonra boz dumanlı kirli. Bu erkeğim en yaşlı. Bu da bunun yavrusu zaten.
Şimdi soy ayrı bir şey. Bakın arkadaşlar, özellikle diyorum, soy ayrı bir şey. Eşleşme ayrı bir şey. Her iyi oynayan kuş birbirine uyacak diye bir kaydı yok. Benim bu dumanlıların anaları yakalama bir kuş. Yani geldi karşı ağaca kondu. Yakaladım. Ve bu erkeğe eş attım. Sonuçta altından güzel yavrular aldım. Ha, çok mesafe yok. 50 metre, 60 metre, 100 metre gibi bir mesafe yok ama oyuna geldikleri zaman insanı arkana yaslan, çağır, bir misafir çağır mesela. Arkana yaslan, bu konacak mı? Konmayacak mı? Oyun yapacak mı? Yapmayacak mı? Bir kaygın yok. İnceleyip anca bulduk. Yani öyle söyleyeyim ben size. Mesela bozlarımız. Bu bozlarımız yine boz dumanlı kirlilerden, boz dumanlı bozlardan çıkma. Burada 3 bilemediğiniz 4 çeşit, 4 ayrı kuş var arkadaşlar. 4 kümes. Öyle söyleyeyim ben size. Ve bunların içinde eleye eleye bu hale geldik. Elediğimiz halde yani çoğu insanın beğenip de hoşuna giden kuşları ki dediğim gibi en öncelik baba oğul mesela bunlar bak. Öncelik kuşlarda yere hakimiyet. Bir kuşun yer hakimiyeti olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz. O yüzden öncelikle yer hakimiyetine, ikinci uçum stiline, diğeri de oyununa bakacaksınız. Ha 50 metre 100 metre gitmesin. Yanlış anlamayın ben dediğim, herkesin görüşü farklıdır ama oyun kuşu 15-20 metre. Bilemediniz 25 metre 30 metre. Ha, diyorlar ki 15 metre az veyahut da 20 metre az. Biz kuş izlemeye de giriyoruz. Bakıyoruz da. Yani oyun metre, insanların görüşleri farklı. Ben diyorum ki 20 metre, adam diyor ki 50 metre. Ha, karışta o karışta ölçebilir, ben adımla ölçerim. Öyle bir şey. Yani metraja aldanmayın. İstikrar. Kuşta önemli olan istikrar arkadaşlar. Bu kuşların çoğu da dediğim gibi bakın. Bu benim eve dişim. Çoğu insan bu kuşu beslemez. Niye beslemez biliyor musunuz? Kanadı kırık. Yana dönerler, Araplar bu kuştan çıkar. Bu kuşlar onlar ondan çıkma yani şu kuşlar. Ki ve yıllardır bunlar beslediğimiz kuşlar. Şimdi şöyle bir işe de değineyim. Yavru olayı. Bakın çoğu insanlar bu yavruları başlatıyor. Gördüğünüz gibi bak. Boz dumanlı yavru. Ki bu kuşlar da yaşlı kuşlar arkadaşlar. Uçursan uçarlar yani. Mesela kirli yavru. İnsanlar bu kuşları başlatıyor. Erken başlatmayın arkadaşlar kuşları. Biraz kendine gelsin. Ondan sonra başlatın.
Yani taklayı çevirdik, kes at. Bir şey olmaz. Ekelikte uçurmak her zaman için iyidir. Şimdi şöyle kısa keseyim. Ergün abim biraz 8-10 dakika olsun dedi. Bu kuşların özeline gelince şimdiye kadar ben hayatımda kuş içine kuş sokmadım. Lakin Çubuğ'dan Gürhan abimin bu dumanlı takkallar var. Bakın arkadaşlar. Bir tane de burada var. Bir tane de içeride yatan boz dumanlı takkalısı var. Onları kattım kuşların içine. Onun harici yıllardır bu kuşların içine kuş katmadım. Dediğim gibi kuş da benim için, herkesin düşüncesi farklıdır ama benim için öncelik yer hakimiyeti ve uçum stili. Oyun 15 metre oynasın, 20 metre oynasın. Hiç önemli değil. Yeter ki istikrarlı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Ergün abi sana da çok ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun. Haydi bakayım.